Dur kaykma yoktu çünkü geldi oyunumuz. Evet, bugün sizlerle beraber biliyorsunuz gibi bir serideydik ve Minecraft bölüm üç serisi sonunda geldi. Evet, şimdi arkadaşlar ben neden iki gündür video atmıyorum? Sebebi arkadaşlar ben işlerim vardı, taşınma işleri yok, böyle kandıramayız. Nasıl kandırabiliriz? Ya da arkadaşlar ben iki gündür E, mutfak işleriyle uğraşıyordum. Yok, böyle de kandıramayız. Tamam, o zaman gerçeği söylüyorum. Evet arkadaşlar ben tatildeyim biliyorsunuz gibi. E, ne yapalım pisicikler? Sahip beni götürdü arkadaşlar. Ben de gittim beraber. E, pisicikler de kediler de tatil yapamaz mı? Neyse. O zaman biz hemen şey yapmadan... Ama ben ne yapmışım kazmaya? Belki. Kazma. Arkadaşlar. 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 Kazma. What? Ne yaptım ben? Dur, hangi tuş arkadaşlar? Ben bunu unuttum bak. Heh, tamam. F ile. Tamamdır. O zaman başlayalım ama çünkü bir dakika sürdü oyun. Şimdi bugün tarla yapmayı düşünüyorum eğer yapabilirsek. Şimdi ilk önce bir maden kazalım. Bugün tarla yapmayı da düşünüyorum. O yüzden çaba yapacağım. Yani bugün işimiz zor arkadaşlar. Her gün bir macera geçiyor. Biz bence evimize gidelim de biz nereden gideceğiz yani buradan. Hı, hı, tamam. Yalnız oyunda gece olmuş. Gece gece mi doğduk biz? Abi. Abi ölme şansımız çok var. Biz buraları kapatak. Yani bir eve girelim. Eve girerken bir şey yapamazlar. Allah. Tamamdır. Şimdi ne yapabiliriz? Bir çapaya ihtiyacımız var. Şöyle. Ben bir madene ineceğim geri. Bir de bir tane daha kazmamız lazım. Bir kazma daha lazım. Ee, şimdi onu nasıl yapacağız? Odun yok ha. Buradaymış. Şöyle ayırdık. Tamamdır. Şöyle şu kadar yeter herhalde. Tamam. Şimdi bir tane daha alıyoruz şöyle. Tamamdır. Bunu da buraya koyalım. Yedek.
Yedek diyoruz sonra kullanmıyoruz ama. Ne, ne bileyim. Tamam, iniyoruz şimdi. Üstlerden gelmezler değil mi arkadaşlar? Biz bir madene girelim, şöyle bir biraz daha devam edelim. O videoda çünkü devam edemedim. Bu arada arkadaşlar oraya nereden girmişiz acaba biz? Ben videoda da filan da girmedim yani. Bölüm birde filan da giremedim. Yani neyse. Şöyle. Şükür edelim buraya da. Bizim yemeğimiz varsa koyalım bence. Ha, varmış. O o o. Harbiden de <laughs> oluyormuş. Bakır bloğunu şey yaptık. Acaba nasıl olacak şey mi? Ben oyuna uzun zamandır girmiyorum. Yani iki gündür girmiyorum. İki gündür tatilde olduğum için oyunun tuşlarını unutmuşum. Ha, tamam anladım. Şu kapıyı açsak. Ben buraya bir yere gelmişim galiba ya. Ne bileyim. Arkadaşlar bu arada sizden bir şey diyeceğim. Dünyamızın ismi ne olsun arkadaşlar? Bunu Discord'dan lütfen belirtin. Ee, dünyanın ismini merak ediyorum ben. Dünyanın ismi bence e, Mia'nın dünyası. Kedi dünyası. Evet, öyle bir şey olabilir. Tamam, biz biraz maden kazdık değil mi? Hatta bayağı taşlar olmuş. Şöyle bakalım biz neler yapabiliriz. Oha, bayağı şey yapabiliyoruz. Tamam bak sandık. Ben hiç sandık yapmadım şu güne kadar. Sandık baştan gerekiyordu. Allah. Heh, tamam. Tamam, ben bunu eve koyarım. Arkadaşlar gece olmasını bekleyeceğiz. Yatak yapamadık çünkü. Herhalde gece oluyor şu an. Havaya bakayım. Gece olana kadar video bitecek arkadaşlar. Merak etmeyin, bölüm dörtte yaparız zaman, ne bileyim. Geliyorlar bak, ben burayı kapatayım bence arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Burayı kapatayım. Tamam, kapattık. Meşale lazım. Bizim meşalemiz. Ha, tamam, şuradan bir tane alırsak iyidir. Nereden? Tamam, bu şeye gitti. Şöyle bir tane al. Bekleyin arkadaşlar. Şöyle şunu şöyle yapalım. Yanımıza da bir. Tamam. Böyle iyi herhalde. Oluyor diye biliyorum ben. Oğlum ne oldu lan? Oğlum ne oldu?
Gece. Abi kesin bölüm dörtte biz devam edeceğiz de. Lan oğlum, biz kapattık da burayı. Nereden geliyor lan bunlar? Neyse. Acaba şuradan mı ses geliyor? Yukarılara baksak yok. Yok yok abi, şeyden dolayı. Hadi devam edelim. Ha, bu ışık burada aydınlatmıyor beni, fark ettiniz mi? Çok az. Neyse görebiliyoruz. Arkadaşlar hayaller çöpe gitti be. Tamam, bölüm dörtte deneyeceğiz o zaman çünkü e, yani gerçekten bu gece olmasından biz keşke sabah başlasaydık videoyu ya. Yatağımız yok ya. Yatak bulum yap ya, işte yatak yapmamız gerekiyor. Yün lazım. Yün yapmamız gerekiyor yani şeyden. Yünümüz de yok. Sıçtık altımıza, ne yapacağız? Orada bunlar şey olmuş. Hmm, taş pişirirsek ne geliyor? Taş pişiriyoruz. Bakayım ay. Ha. Yok abi kaldır. Okey. Şimdi ne yapacağız? Ben niye konuşmuyorum ya arkadaşlar? Tatile neden gittiğinizi söyleyeyim. Ya çünkü yaz arkadaşlar. Valla e, inşallah bir gün siz de gidersiniz diye düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar like atıp abone olanlar arkadaşlar gidebiliyormuş denize. O yüzden like atmanız ve abone olmanız gerekiyor. Yani eğer like atıp abone olmazsanız denize gidemiyormuşsunuz. Bakın olmanız gerekiyor. Ve ayrıca bir de sınavlardan yüz alıyormuşsunuz. Evet. Ben kendim olduğum sınavlardan doksan aldım. Ya. Abi bir şey diyeceğim. Biz bence hiç düşünmüyorum öyle bir şey. Yok abi yok yok. Sabah olmamış. Biz burada bitireceğiz o zaman videoyu. Arkadaşlar burada videoyu bitiriyoruz. Ee, bölüm dörtte bir tarlaya gideriz biz. Ee, o yüzden kendinize iyi bakın. Endermanlar falan beni öldürecek. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve bay bay.